Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok tehlikeli bir tür göstereceğim. Ee, gerçekten zehriyle anında ölümle sonuçlanan etkiler bırakan bu tür... <laughs> Tipini yediğim. Evet arkadaşlar, hep böyle sabahın köründe böcek, akrep, çıyan onları görmek istemezsiniz diye bugün size bu arada bir videolarda bize eşlik eden ufaklığı göstermek istedim. Şşt, lan bir merhaba de bakayım. Bir merhaba de bakayım. Bakayım ne yapıyorsun? Tospik. Tospik. Ne duydun? Arkadaşlar bu videonun bir serisi falan olmayacak. Sadece hani e, birkaç arkadaşımız, hatta birkaç değil bayağı bir kişi e, ya ne zaman işte göstereceksin bu ufaklığı falan demişler. Ben de <laughs> şimdi sabah kalkınca dayanamadım. Şunun şu sevimli hallerini görünce dayanamadım, bir video çekeyim istedim. Bunu hamam böceğiyle besleyeceğiz arkadaşlar birazdan. E, un kurtlarını da yiyor. E, arada bir de akrep, tarantula, çıyan ne varsa veriyoruz. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Azman, azman. Arkadaşlar bana geldiği zaman bu yaklaşık otuz küsür günlüktü. Ee, yani anne sütünden daha kesilmemişti fakat e, hikayesi farklı. O hikayeyi anlatmayacağım. Ee, bu pet shop'tan falan alınma bir kedi değil. Ee, bir tanıdığımızın e, dişi kedisi hamileydi. Ee, herhangi bir hani para karşılığı olmaksızın sahiplenme durumu vardı da sonra işler değişti falan. Ee, biraz kavgalar, gürültüler çıktı. Ama e, bu ufaklık sonunda bana geldi. Niye geldi? Aslında bu tamamen annemi düşündüğüm için aldığım bir yavrucak. Ee, bizim on dört on beş yıllık köpeğimiz olan Tiny Golden cinsi ne yazık ki kısa bir süre önce e, vefat etti. Yani bir beş altı ay oluyor sanırım. İnsan evde tabii hayvan alışınca böyle hani işte memeli hayvanlar diyeyim, eklem bacaklı değil. E, kopamıyor. Böyle şey istiyorsun sürekli. Çünkü ciddi anlamda size arkadaşlık yapıyorlar. E, bütün stresinizi, sinirinizi, hele Türkiye gibi bir yerde yaşayıp böyle evinize döndüğünüz zaman e, herhangi bir hayvanla karşılaşmak çok keyifli oluyor açıkçası. Sinirliyseniz, üzgünseniz hemen alıyor bütün her şeyinizi ya. Bütün negatif enerjiyi alıyor. Bir yere atıyor. Böyle bu muzurluklar yapıyor. Çünkü çok küçük şimdi. Sürekli oynayacak, sürekli ısıracak. Tam bir ayak düşmanı bir de. Nerede ayak görse atlıyor, oynamaya çalışıyor. Arada bir de gidip kafasını vuruyor tabii. Bu British Shorthair cinsi bir kedi. E, narin bir tür ama e, hani orta yaş üstü insanların bakmaktan çok keyif aldığı bir cins. Çünkü çok <clears throat> uysallar, pardon. <clears throat> Uysallar ve yaramazlık çok yapmıyorlar. Tabii bu yaşlarda biraz yaramaz olabiliyorlar. Kimisinin de kedisi feci seviyede, yani British olup ya Scottish Fold olup çok ciddi anlamda yaramaz olanlar da yok değil.
Şimdi böyle tam büyüme evresinde tabii surat murat bir garipleşti. O normalde top kafa olması lazım bunun, top kafa. Biraz oynatalım şunu ya. Biraz oynatalım. Duman. Duman değil adı. Adını da şöyle, ben Tospik diyorum ama tabii bunu anneme aldığım için e, kendisi de yurt dışında şu an. O karar verecek. Bekliyorum acaba adı ne olacak diye. Üç gün dört gün sonra da aşıya gidecek. Karnesi açılacak. Adını herhalde isimsiz yazacağız. Bir de hani madem kedilerden bahsediyoruz, sizden bir şey rica edeceğim. Buradaki birçok takipçi arkadaşımız eminim ki canlılara karşı saygıları çok yüksek. Hani merak duymasanız zaten beni takip etmezsiniz. E, bu şimdi tamam cins bir kedi ama sokakta hele ki bu aylarda e, binlerce yavru kedi var, köpek var. E, yani birçok sokakta hakikaten hakikaten zor durumda olan e, canlılar, hayvanlar var. Onları evet belki evinize alamıyorsunuzdur. E, belki ilgi, ilgilenemiyorsunuzdur çok fazla ama en azından bir markete vesaire gittiğiniz zaman birkaç liralık mama bile alıp evinizin, kapınızın, işte neyse apartmanınızın önüne koymanız size çok şey kazandırır. Hiçbir şey de kaybettirmez. E, üç beş liralık bir mama almanız veya bir kap su koymanız bile, hele ki sıcak havalar geliyor, e, hem sizi daha iyi hissettirir hem de nasıl diyeyim, hani sevap işlemek anlamında söylemiyorum ama e, gününüz çok daha iyi geçecektir, haftanız çok daha iyi geçecektir. E, lütfen buna dikkat edin. E, sokakta, dışarıda hayvanlara zarar vermeye çalışan, şu ufaklıklara nasıl zarar veriyorlar hiçbir fikrim yok. Aynı havayı soluduğum için de bazen çok ciddi nefretler duyuyorum. Ama bir o kadar da iyi insan var, bunu da biliyoruz hepimiz. E, onları engel, yani onları bir şekilde kaba kuvvetle veya uygunsuz bir hareketle zarar vermeye çalışan tüm insanlara engel olmaya çalışın. Siz engel olamıyorsanız, o gücü kendinizde görmüyorsanız yardım isteyin, polis çağırın, ne bileyim belediyeyi arayın. Yani birçok imkanınız var ama sessiz kalmayın lütfen. Çünkü onların bize karşı hiçbir savunma mekanizmaları yok. Ne yapabilir ki bu yani, hani e, ne yapacak, beni paramparça yapıp öldürecek mi? Şuna bak. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Hadi ısırsana beni, ısırsana beni. Sizden ricam olsun. Şu göbüşe de bir selam verin. Bu bir kız arkadaşlar bu arada. Çok tatlı bir kız. Ama şu an tam azman modunda tabii. Uyudu, uyudu, uyandı, yemeğini yedi. Kalsiyumun, aa dur kalsiyum verelim hatta. Biraz ona kalsiyum verelim. Gel. Hadi kalsiyum da verelim, sonra videoyu kapatalım. Gel bakalım.
Bu kalsiyum kemik gelişimi için yavruyken bilhassa çok önemli bu arada. Bir santim kadar yeterli ona. Tamam tamam tamam. Tamam oğlum, ıslak mama değil bu. Islak mama değil. Üç gün sonra kıçına yiyeceksin iğneyi zaten. Gel bir de şöyle bir son bir görüntü ver bakalım. Arkadaşlarına bir görüntü ver bakalım. Hah, yalan yalan yalan, pembe dilini yerim o. Dayanamıyor insan bunu ya. Parçalamak istiyor, parçalamak. Hadi bay bay de. Selfie meraklısı hadi. Tipoz ya. Tam bir tipoz. Tam bir tipoz. İki haftada ne kadar büyüdün sen? Surat da sivrileşti mi? Ne oldu oğlum? Sen kırman mısın yoksa lan? Sen kırman mısın lan yoksa? Sen kırman mısın lan? Hı? Sen kırman mısın? Ne oldu? Gitmek mi istiyorsun? Oh, dayanamıyorum. Videodan sonra parçalayacağım bunu. Şimdi vahşet görmeyin. Videodan sonra paramparça yapacağım bu ufaklığı. Neyse arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Ha bu arada e, bilmiyorum. Hani ben çok böyle yirmi beş bin, otuz bin, yok yüz bin ne özel şu video bu video yapmak taraftarı olan bir insan değilim. Ama e, en azından kendimi tanıtacağım. Beni yine tekrar görebileceğiniz, ben kimim, e, ne yapıyorum, ne işle uğraşıyorum, bu olaylara ne zaman merak saldım e, vesaire gibi bir size özel tanıtım videosu çekeceğim. Karar verdim, daha doğrusu yapmayacaktım öyle bir şey ama e, beni tanımak isteyen, görmek isteyen çok insan varmış. Çok mutlu etti beni. O yüzden kırmayacağım sizi. Hayırdır oğlum, pirelendin mi lan? Yuh! Bakayım. Bir şey yok, bir şey yok. O yüzden onun da bilgisini vereyim ama hani otuz binde mi yaparım, ne zaman yaparım tam emin değilim. Bu arkadaşla da bir vedalaşın. Videoyu da kapatayım. Değil mi lan? Dümbük. Hadi uyu sen biraz hadi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.